Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an bu oyun oynuyoruz. Başlatıyorum. Başlattım.
Niye konuşma? Niye sordun?
Kazandım. Arkadaşlar sizden şey istiyorum. Benim kanalımı hep izlemenizi istiyorum ve abone ve like tuşuna basmanızı istiyorum arkadaşlar. Lütfen yapar mısınız ondan? Lütfen çok abone olmasını istiyorum arkadaşlar.
Gelmemişler sonra sen de gitmeyeceksin. O kadar basit. He?
Arkadaşlar bay bay, daha video gelmesini istiyorsanız abone ve like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Bak eğer abone yapmazsanız bir daha video çekmem, tamam mı arkadaşlar? Hadi hepinize bay bay.